Arkadaşlar <laughs> senin ben.
Daha çok fazla zaman var.
Ya doğru gibi video başlangıcı yapamadım.
Ama nasıl yapsam lan? Hayır bir dakika arkadaşlar, aklımda çok manyak bir plan var.
Aa. Ya ananı.
Şimdi Ahmet hangi sandığı kullanır?
Neyse bugün onu oynuyoruz.
Boş olan sandığı kullanır değil mi? Buraya gelince elmaslarını sandığa koyacaktır ve yola devam edecektir.
E ona bilmeyen için A kartından biri. Bu kap.
O yüzden ben de gideceğim.
Oğlum. Bu ben bunu yeneceğim.
Sandığın altına bütün huni koyacağım arkadaşlar.
Ben bunu kafaya tak.
Bok yenersin lan.
Huni sistemi kuracağım Ve tüm
Yenerim lan.
Ben başlıyorum
Tamam başla.
elmaslar bu sandıklardan huniye aktarılacak ve bana gelecek.
bana ne? Ne oluyor lan?
Lan lan Ahmet sen kimle dans ediyorsun?
Ya bildirim geldi.
Şimdi öncelikle benim şu hangi
Abi
Haydi.
sandığı varsa doldurayım.
attım.
Şunu doldurayım arkadaşlar.
O bağırma.
Şöyle gereksiz eşyaları da doldurayım.
Bağıracağım.
Daha sonra da diğer sandığa
Madem oynamıyorum.
Bağıramazsın.
koymasını sağlayayım. Çünkü arkadaşlar Ahmet gelecek ve diyecek ki oh my god bu sandık
Sus be.
Şimdi.
dolu. O yüzden benim diğer sandığa koymam
Evet.
Şunu
lazım bu eşyaları.
Haydi
hayırdır?
Oo, bu ne bileyim vefat etmiş burada, Allah rahmet eylesin.
oğlum, oğlum, oğlum.
Ve sonra eşyalarını diğer sandığa koyarken ben de gizli huni sistemi sayesinde onları kendime çekeceğim.
Engel. Bum. Bum.
Araklayacağım böyle.
İki.
Neyse arkadaşlar eşyaları hazırlayıp geliyorum. Aşırı sinirliyim ya.
Renk değiştiriyorum.
Lan Ahmet sen kimle dans ediyorsun?
Sarı.
Emirhan C P'neyim lan ben.
Sarı.
Evet arkadaşlar bayağı bir kasıldım.
Çek artı iki.
Hayvanlar gibi kasıldım hem de.
Bana fark etmez de. Oğlum bu kartları nasıl yeriz lan?
Şimdi, şimdi Ahmet'in tüm planlarını bozacağım.
Ben ne bileyim.
Oğlum seni bitirdim lan Ahmoş. Sen demek ki benim elmaslarımı çal.
Oynuyorum.
Ahmet mi lan o?
Ayna.
Ar- şunu Ahmet sandım
Bir saniye yanlış.
Haydi haydi.
arkadaşlar. Başta arı iyi Ahmet sandım.
Yanlış bir şey yaptım da.
Neyse neyse boş verin. Şimdi burayı dolduruyoruz. Bir dakika. Şöyle hemen burayı şöyle doldur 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 doldur.
Bu engelledim seni.
Doldurdum tabancamı bir kendime sıkama. Neyse tamam, burayı böyle gereksiz şeylerle doldurduk.
Oh nan diye koçari koçari ki.
Şimdi bizim amacımız buradaki sandıkta. Aynen öyle. Bir dakika.
Oh nan diye çari koçari ke umyarım.
Şuraya şöyle gideceğiz ve şura mı? Burada mı sandık? Sandık nerede? Aha burada. Burada burada burada.
Oh nan diye ri koçar.
Vallahi burada. Şimdi arkadaşlar şöyle alacağız.
Emin misin?
Ver.
Bak buradan bağladık.
E, ver.
Okey. Buradan bağlandı ya.
Hayır bana ne, ben de
Aa.
Sonra şöyle bir dakika buradan da
atıyorum.
Ya.
bağlamak istiyorum. Araba hareket bile edemeyecek var ya.
Atamıyorsun, ver. Ver kartlarını.
Aha buraya kilitlendi şu anda
Ben önce atarsa.
E?
mekanizma.
Hile yaptı şu an görüyorlar.
İşimiz bittiği zaman
Hile yaptı şu an görüyor.
Ya bana ne ama ben de atıyorum.
hunileri koyacağım arkadaşlar ve yoluna devam edecek.
İyi tamam at.
Ahmetciğimiz. Tamam bir dakika.
Hatta ben belirliyorum rengi.
Şurayı da kapatalım.
Rengimiz yeşil.
İyi bana ne olsun.
Okey süper, vallahi harika ilerliyoruz.
Ben başlıyorum. Aa.
Tamam bakın arkadaşlar şu anda arabanın orada gizli bir huni sistemi var.
Aa. Tekrar oyna.
Şimdi hemen bir tane de sandık bağlamamız lazım.
<laughs> Kart yok yine aynı.
Böyle bir sandık yapalım hemen.
Dört kartım kaldı.
Ahmet, Ahmet sen kimle dans ediyorsun lan? Koçum, koçum benim, koçum benim Ahmet, Ahmet koçum. Bakalım kaç tane elmas toplamış. Tamam şimdi buraları kıralım. Hiçbir şey anlamasın arkadaşlar.
Kalk.
Buradan aşağı girelim ve tamam, tehlikeli
Çarı. O ben çarı.
Koçari, koçari ke.
planımızı artık işleme koyabiliriz.
Um, uh, nandi.
Amacımız sadece artık beklemek. Burada bekleyeceğiz. Sonra sandık
Koç, ananı.
Senin ben.
sandığımıza elmaslarımız geldiği anda şöyle elmaslarımızı alacağız bir güzel. Sonra kaçacağız. Çok güzel. Bak bridge kalk bridge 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 bridge. Hadi bakayım hadi bakayım. Aha canım arabam, güzel arabam.
Acılara yürüyorum, korkmuyorum.
Ee, lan oğlum bu sandık niye dolu oğlum? Ben bunu ne ara...
Acılara yürüyorum, korkmuyorum.
Çok zenginim gerçekten, malzemeye sığdıramıyorum. Neyse şuna koyayım şöyle elmaslarımı.
Sana giriyorum
Allah!
Ne diyorsun lan?
bakmıyorum. He.
Tamamdır bir dakika. Şimdi buradan birazcık gidelim. Bir
İki mi o?
Çi.
uzaklara uzaklara.
Yok ninem.
Araba düt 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 düt. Lan gidiyor.
Evet, evet,
Bir dakika geldi. Geldi.
Ne diyorsun lan?
evet, evet.
Allahu Ekber. Vallahi geliyor arkadaşlar elmaslar.
Bu
Bir dakika
Allahu Ekber.
da
Bunların hepsini alayım. Vallahi geldikçe geliyor, geldikçe geliyor.
Çek lan o.
Hadi bakalım. İnşallah Ahmet fark etmez.
Bana göre fark etmez.
Bir dakika, onun dikkatini dağıtmam lazım benim. Nasıl dikkatini dağıtabilirim? Bir tabela yazarak. Bir dakika, bir tane tabela yapalım hemen.
Ben ne lan?
Şuraya bir yere koyalım.
Artı iki çek.
Birazcık transfer sürecini uzun tuttu bu huniler.
Bir, iki, ay yasak.
Allah kahretmesin.
Tekrar oyna.
Keşke ikili huni koysaydım. Bir dakika.
Yeşilim yok.
Yavaştan fark eder zaten.
Artı dört çeksen.
O yüzden çok ekstra. Allah.
Artı altı çek.
Artı iki.
Abi Ahmet sandım bir dakika. Allah bir dakika, bir dakika, beni görmemesi lazım.
Artı sekiz çek.
Oğlum o ev ne lan?
<laughs>
Bana ne?
Lan enayi. Enayi kendi kendine küçülüyor.
Onu atamazsın.
O ne lan öyle orada?
Dur bakayım sen kaç tane çekiyorsun? Dört.
Tamam.
Artı on dört
Arkadaşlar vallahi
Sekiz.
çekiyorum. Bir,
transfer süreci bitti.
Oha.
iki, üç,
Tamam vallahi kesinlikle bitti.
Enayi lan.
Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır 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 hayır. Ahmet.
Elmasları veriyor mu yoksa seni öldüreyim mi?
Ahmet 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 Ahmet
<laughs>
Uno bu arada.
Ahmet.
on dört.
Aa!
Veriyor mu?
Tamam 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 tamam. Bekle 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 bekle.
Güzel kartlar geldiğini biliyorum.
Ya illa uğraştıracaksın ya böyle.
Renk ne?
Renk değiştirme atıyorum.
<laughs> Enayi seni.
Dur.
Minik enayi.
Bir saniye.
Neredesin lan? Evime mi gideceksin?
Bir saniye.
Ha?
Gelme lan.
Güvenlik kameralarını fark etmedi
Umarım sarı
Sen kime
mi zannediyorsun?
yapmazsın ya.
Allah bilir.
saldırdın oğlum?
Ya da mavi.
Sen kime saldırdığını zannediyorsun? Aa gel gel lan gel.
Sen sarı diyorsan.
Gel lan. Gel lan.
Oğlum ya olmaz.
Rengi mavi.
Oğlum altın. Tamam tamam vallahi atıyorum, vallahi atıyorum,
Aha.
Tamam.
bekle.
O bak infazını veriyorum.
Ha, benden çok kırmızı var, kırmızı.
Tamam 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 dur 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 dur.
Üç.
Bana ne?
Tamam vallahi vereceğim, vallahi vereceğim, vallahi vereceğim, vallahi vereceğim, vallahi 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 vallahi
Evet, kırmızı.
Ama öldürürken mi vereceksin?
vallahi vallahi.
Ne zaman vereceksin?
Tamam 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 al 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 al
Bana renk değişmek.
Vallahi yok mu kırmızı?
vallahi vallahi attım. Vallahi attım. Yemin ediyorum hepsini attım, hepsini attım.
Ya yok.
Ben seni öldürmek istiyorum.
Yok kendine iyi bak, görüşürüz. Ben ölmek istemiyorum.
Abi sana bir var, ben bir atmam.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır, hayır.
Setini alacağım, eşyalarını alacağım, her
Üç de var.
Hayır.
Bana, bana ne?
şeyini alacağım.
Hayır. Hayır, hiçbir şeyimi
Öleceksin oğlum.
Uno.
alamayacaksın. Hayır, hayır. Gebe, gebe.
Onu.
Hayır.
Evet.
Gel buraya, gel buraya.
Hayır. Git, git.
Kardeşim ben şuradan ya.
Öldüreceğim.
Sana şuradan bir engel.
Bak vallahi arkadaşlar yemin
Sonra
Çok
ediyorum hiç iyi değil.
sana
az kaldı. Çok az kaldı.
Hiç iyi değil, hiç iyi değil, hiç iyi değil, hiç iyi değil.
bir tane daha.
Vallahi hiç iyi değil, vallahi.
Oğlum, seninle
Aa kapı
Ee, Allah.
sonra görüşeceğiz lan, bekle
çalıyor ya lan.
Bu mu
sen oğlum.
Videonun
çalıyor?
Aa, görüşürüz, görüşürüz.
ortasında baskın geliyor.
Oh.
Allah dur. Geldik arkadaşlar.
Tamam, bekle. Şimdi şöyle koyalım.
Bir kimse yokmuş.
Şöyle engellemeyecek şekillerde şekilde.
Pa ışığı kapa, ışığı.
Lan toprak çekil. Çekil. Vuracağım şimdi bir dakika. Tamam şöyle geliyoruz. Oğlum ne çektim lan senden vallahi bak bunu kır gel bir de beni kır yani. Allah'ım yarabbim. Çekil oğlum. Tamam şöyle şöyle koyalım.
Ben de geldim.
Harbiden mükemmel, çok gol oluyor.
Engel.
Bir dakika arkadaşlar, ne yapıyor lan o araba sallanıp sallanıp duruyor.
Heh. Beş. Çek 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 zurnayı.
Bir dakika, kameraları görmemem lazım. Ulan vallahi bir şeyler yapıyor. Bir dakika dönüp şu diğer taraftan görmem lazım.
Artık çek.
Bir dakika. Tam buradan daha net bir şekilde görebilirim. Abi o ne lan? Bir dakika oraya bir kasa gibi bir şey yapıyor.
Ben de.
Sen de evet.
Ulan Ahmet. Ulan seni gidi enayi.
Şu dokuz.
Demek ki ben elmasları çalamayayım diye kasa yapıyorsun.
Al. Orada dokuz burada.
Ben de arkadaşlar sondaj makinesi yapıp buraya
On sarı var.
Saplarım sana bir yana.
gizlensem. Bir dakika. Oğlum bizim elimiz boş mu lan?
Engel.
Bizim elimiz ayva mı topluyor?
Artı iki çek.
Armut mu topluyor?
Artı iki.
Bir dakika
Dur lan ben de.
Çek.
arkadaşlar şimdi sondaj makinesi yapıp geliyorum hemen.
Benim artı kalmamış.
Arkadaşlar eşyaları hazırladım. Sizinle birlikte
Neyse.
Renk mavi oldu.
yapmak istiyorum. Bir dakika
Ne ara?
Rengimiz sarı oldu.
buradan görmez bence bizi. Şimdi yapmamız gereken şunu delecek şekilde bir makine hazırlamak.
Mavi oldu.
O yüzden şimdi öncelik ile
Zıkkım oldu.
Sus lan.
Bir.
şöyle hiçbir şeyle teması
Uno.
Allah.
olmaması lazım. Tamam şöyle yaptık. Şöyle yaptık.
Oy.
Şöyle şöyle. Şimdi
Bitti.
Dur.
Şöyle koyalım.
Yendi.
Sonra buraya da şöyle, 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 şunu yanlış koyduk.
Neyse arkadaşlar biz kartları düzenleyip bunları
Kır şunu.
Bay bay.
yana koyup şunları işte bir şeyler yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar. Şimdi bunu biz bir çalıştıralım şimdiden. Dur şimdi.
Şöyle koyduk. Tamam, birazcık da şöyle bir balon koyalım sağa sola.
Arkadaşlar kartları düzenleyip geldik.
Arkadaşlar çok pis bir kart var şu an.
Sıkıştır sıkıştır. Oy oy oy. Havaya kalkınca var ya anca yakalarsın anca.
Bende de var.
O sende var da sanki bende yok
Eliklerle uçar.
Arkadaşlar ne yapmış lan bu
ya.
Allah Allah.
buraya? Bir dakika.
Sende çine sanki bende yok.
Bu ne, direkt balon koymuş ya. Harbi enayi bu ya. Ya bu, bu uçar mı ya helyum
Sende bu bunlar var mı?
Var.
balonlarıyla? Allah Allah.
Var.
Ne yapıyor?
Sende bir tek artı iki yok.
Taşıyor herhalde. Bir dakika, takipte olmam lazım.
Ha var var.
Her an, her an her şey olabilir.
Var.
Takibe devam.
Farkındaysan full
Takibe devam. Bu araba niye bu kadar
Var.
full aynıları
değişik ya?
<laughs>
geldi.
Uçak gibi lan sanki. Ne oluyor?
Farkındaysan full aynıları
Vallahi mı?
Ha?
geldi.
Lan!
Allah.
Arkadaşlar! Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ben başlıyorum.
Oğlum adam helyum balonlarıyla arabayı uçurdu.
Başla.
Ulan Ahmet, sırf elmaslarını çalamayayım
Ne? Ne?
Sekiz.
diye uçurdun ha. Lan demek ki arabayı uçurdum.
At.
Bekle bekle, ben ne yapacağımı biliyorum oğlum.
Abi arkadaşlar bir de havadan çekelim.
Bir dakika arkadaşlar, ona silahlı
Havadan da böyle
Abartma.
saldırıda bulunacağım.
gözüküyor.
Şimdi gideceğim, bir tane helikopter kiralayacağım ve helikopter
Acaba o da orayı bantlayabilir miyiz?
Yok be, batlayamayız.
sayesinde oraya gideceğim ve elmaslarını bu sefer çalacağım lan.
Onu arkaya bantlasak güzel olur aslında.
Yok yok batlayamayız.
Çalacağım. Bu ne? Bu ne biçim uçuyor?
Böyle olsun istiyoruz da.
Manyağa bak. Bekle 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 bekle.
Olamıyor.
Bana acilinden bir tane helikopter lazım.
Yani birimiz dur lan aslında olur.
Emirhan'a
Nasıl olacak?
Sal bakayım bir kamerayı.
helikopter lazım. Arkadaşlar şöyle silahımı size göstermek istiyorum.
Aman kamerayı
Bakın nasıl
Olmuyor.
kapatmayayım da aynen olmuyor.
gösteriyorduk. Aha şöyle bir silahımız var.
Yok illa böyle, böyle çekeceğiz.
Tam böyle suikast silahı arkadaşlar. Ve keleşimiz var burada.
O, dur o zaman ben
Şimdi var ya Ahmet, bitirdim lan şimdi seni.
kamerayla göstereyim.
Var ya onu mahvedeceğim. Onu böyle bütün
Ama bir yandan
Ben de bir yandan oynayacağım
parçalayıp yok
oynayamaz.
artık.
edeceğim. Şimdi helikopterimiz burada.
Kartlarımı o zaman buraya dizeceğim.
Aynen bak böyle yapabiliriz de.
Şöyle motorunu da taktık. Hemen şöyle benzin de takalım. Çok can yaktık. Burası Ankara deyip kalkışımızı
Tamam hadi oyna.
Dur bir.
gerçekleştiriyoruz. kırk beş kırk merkez, kırk beş kırk merkez.
Böyle olmaz mı?
Bir yanını yapacağım.
Kalkış için hazırım efendim. Şu an kime dedim bunu bilmiyorum ve kalktık arkadaşlar.
Hadi hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulan Ahmet bekle lan sen.
Olmuyor mu?
Şimdi şuradan paraşütümüzü de alalım arkadaşlar.
Üstüne oluyor mu?
Paraşütle direkt yukarıya kendimi bırakacağım bu helikopterde.
Dur bakalım.
Allah'a emanet artık. Vallahi kiraladığım adam birazcık sinirlenebilir. Ama umurumda değil. Allah! Tam paraşütü taktım.
Para şu uzun yastığı versene.
Şimdi arkadaşlar suikasta girişiyoruz
Vereyim.
Olmaz mı?
vallahi elimizde keleşle. İyi bari helikopter de süzülerek iniyor.
Koy bakalım.
Ulan Ahmet geliyorum bir tane şenlik. Var ya elmasların benim olacak Ahmet. Elmasların artık benim lan. Benim elmaslarım benim elmasımdır. Hadi bakalım. Şuradan bir inelim ve çok gayet de iniyoruz bu arada.
Olmaz mı? Yok, olmuyormuş.
Allah.
Allah ne oldu? Bir hareket etmeye başladı.
Olmuyormuş.
Bir dakika bir dakika.
Yani arkadaşlar maalesef böyle oynayacağız.
Aha indim. Tamam şu anda arkadaşlar tepedeyim. Ne oluyor? Başım dönüyor. Aa nasıl lan bu?
Oyna artık.
Allah Ahmet orada.
Oyun oynuyor.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar çok yüksekteyiz. Dikkatli olmam lazım.
Bir saniye Cenik.
Gel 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 lan gel gel gel. Hop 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 hop. Eller havaya, eller havaya, donlar aşağı. Eller havaya, donlar aşağı.
Ne diyorsun?
Bir dakika birader.
Ne diyor oğlum?
Dur dur dur. Bak dur dur.
Artı dört çek.
Bende silah var. Ahmet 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 sana zarar vermek istemiyorum.
Artı altı çek.
Bak bak.
Onu da.
Sakin.
Git git, beni nasıl buldun?
Sen
Kaç
Dur
çek.
çekiyor?
sakin. Ver, ver tüm
Dur.
Dur ben
Dur.
eşyalarını at.
hesaplayacağım.
Ahmet. At, Ahmet.
Dur iki tane dört var.
Ne?
Dört.
Burada. Sakin. At, at.
On iki tane çek.
Zırhını at, zırhını at, at.
Sekiz.
Bak ya ani bir şey yapma.
Beş, altı.
Bekle, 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 bekle.
Aman bana ne.
Tamam, ani hareket yapma.
Çek bakalım.
At.
Silahın mermisi yok.
Aa, artı dört geldi.
Ya ne yok ya, Allah Allah. Lan.
<laughs> Enayi.
Ahmet, nasıl ölmedin sen?
He?
Mermiyi boşalttım üstüne. Lan nasıl ölmedin? Ne yedin lan sen?
Emirhan bay bay. Hiçbir şey canım önemli değil.
Sana bay. Ne? Lan nasıl ölmüyor bu? Ne? Bir dakika. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Bir dakika.
Lan.
Paraşüt taktım arkadaşlar. Gel lan buraya.
Hadi.
Allahu Ekber.
Para kartlarda yaşıyoruz ver.
Manyağa bak. Ulan Ahmet gel buraya gel.
Asıl ben
Atamıyorsun be.
Allah'tan yedek mermi aldım arkadaşlar.
Sen var ya kurnazsın.
Allah'tan.
Bana gelince hep böyle yapıyorsun.
<laughs>
Aldım lan.
Ben de bir daha
Sen de benden aynısını.
Gel buraya. Aa,
sus o zaman rengim
Lan ben artı dördümü
oğlum ben var ya bir dakika.
pembeliyim.
Oğlum elmaslar sandıkta olabilir mi?
işlemedim.
Bir dakika arkadaşlar,
Vallahi be.
Beyinsiz.
karar vermem lazım. Ahmet'e mi
Şeysin o.
Artı dört çek lan şimdi.
gitmeliyim yoksa arabaya mı gitmeliyim? Arabaya gideceğim bu arada.
Tamam. Bir, iki, üç, dört.
Ahmet bence sandığa koymuştur enayi. İnşallah öyledir. Vallahi risk alacağım arkadaşlar.
Ah sen de artık
Rengimiz de
Enayi.
artı.
Lan ne oluyor?
Sandım enayi.
Bir dakika. Bir dakika.
Ah sen de artı iki çek.
Aa, vurdum. Yemin ediyorum vurdum.
Artı iki çek.
Bir dakika. Oğlum tüm eşyaları düştü. Bir dakika, ne dedi o?
Artı iki çek.
Sandığımdaydı dedi. Yemin ediyorum
Çek.
rengi rengimizi belirliyorum.
öldürdüm arkadaşlar. Ulan enayi.
Renk.
Vallahi enayi elli lirayla geliyor bir de.
Rengimiz
Bir dakika.
Zık.
mavi.
Mavi ama
Hadi lan elli lirayı ver. elli lira, elli lira, elli lira.
Ben bu atıyorum.
Burada bir yerde bir elli lira olması lazım.
attım.
Oo, burada da birkaç elmas var. Lan elli lira. Oo, havai fişeği buldum. Son, son bir elli lira, elli liraya ihtiyacım var. Haydi. Haydi Ahmet, ne yaptın o elli lirayı? Almış ya enayi. Vallahi arkadaşlar. Bak şurada. Vallahi burada bir dakika. Şöyle bir takalım hemen hızlıca. Ve şöyle bir gidelim. Hadi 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 hadi. Dur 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 dur. Hop, selamun aleyküm.
Oynadım.
Bir dakika, burada mı? Ne olur burada olsun.
Oynadın.
Ne olur burada olsun.
Evet.
Ne olur burada olsun. Yemin ediyorum burada. Yes be! Hakkım olanı alıyorum arkadaşlar.
Oğlum ben senin yerine almıştım ha.
Bir dakika bir dakika.
Artı iki çek.
Şöyle gereksiz her şeyi ben bir atmak istiyorum. Böyle doldur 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 doldur.
Şimdi ne oldu? Bende bir tane daha dört vardı.
Doldurdum tabancamı, bir kendime sıkamadım. Arkadaşlar görev başarılı valla. Ve videomuzun sonuna gelebiliriz.
Sıra bende.
Evet, Ahmet'ten elmas çalmanın yollarını size
Engel, engel.
Ne yapıyorsun?
kısaca gösterdim arkadaşlar.
Combo.
Umarım beğenmişsinizdir. Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz.
İyi, ben de sana combo yapacağım.
Aşağıdan da kanala abone değilseniz abone olun.
Rengimizi değiştiriyorum. Rengimiz yeşil.
O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.
İyi valla.
İyi ki varsınız ve Cerenimo.
Engel. En sayımız üç. üçe iki bölürse iki. Ben ne yapıyorsun?
Bak seni o zaman oyna.
Daha ben oynamadım. Hadi artı iki çek. Artı iki çek.
Bana ne çekeceğim.
Çek. Çek. Çektirme sana.
Sen de çek lan şimdi.
Gel gel. Gel. Ah! Bu var mı?
Ama bir kere oynadı.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Manhunt oynuyoruz ama öldürdüğüm her canlıya dönüşebiliyorum.
Arkadan Emrah C T N aç.
Yani şekil değiştirebiliyorum. Evet Ahmet, iddialı mısın bakalım bugün?
Ha bu arada arkadaşlar yılbaşınız kutlu olsun.
Yani söylemek bile istemiyorum zaten her zaman gibi.
Yılbaşı videosu atamadım.
Evet, her zaman gibi iddialısın ve her zaman da kaybediyorsun.
Bunun nedenini valla canlı yayın açacaktım.
<laughs> Evet Ahmet, senin görüşlerini alalım.
Açamadım. O yüzden üzgünüm. Bu arada ben buraya baktım. Ben şu an ekrana bakıyorum. Benim gözüm burada gözüküyor.
Ben senin sayende kazandım. Hadi lan oradan. Var ya arkadaşlar, Ender incisi atıp son anda portala girmiştim.
Gözüküyor. Şu an buraya bakıyorum, gözüm yanında.
Ayrıca eğer önceki bölümü de izlemediyseniz hemen sağ üstten çıkan kartlardan izleyebilirsiniz.
Kameraya bakıyorum, ha düzlendi. Kanalıma abone olun, videoya like atın ha. Vallahi o kadar yüz doksan abone düştük. yüz abone sadece on abone lazım.
Hadi. Ya bir dur.
Annenin yüreğini haydi haydi koş.
Oğlum benim karnım ağrıyor.
Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz.
Annen koçari koçar.
Şu anda Silivri Köyü'yüm. Niye diye soracaksınız. Şu an Boralo Köyü'ndeyiz. Belediye binasındayız görmüş olduğunuz gibi. Karşımda Koko ile Zoka var.
Koçari koçari
Bu ayın dostlarım Boralo Köyü raporunu çıkartıyorum. Bakın üç haftadır köyde değildik biz. üç haftadır biliyorsunuz ki konsey kalesindeydik. Ve elektrik borcu yetmiş iki bin zümrüt. Elektrik borçları niye ödenmedi? Su borcu on dört bin zümrüt. Ya ne yaptınız? Göl mü oluşturdunuz Boralo Köyü'nde? on dört bin zümrüt su borcu ne? Banka açığı da eksi kırk bir bin zümrüt.
Ali.
Yani bankadan paralar alınmış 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 geri ödenmemiş. Yani eksi kırk bir, kırk bir bin de zümrüt var.
Atıyorum.
Toplayalım bunları. Bunları topluyorum şimdi hemen. Topluyorum dostlarım. Hazır mısınız? Bak geliyor.
Atsın.
Attım.
Yani ben üç haftadır köyde yoktum biliyorsunuz.
Sekiz.
Konseyde uğraşıyorduk yani bir şeylerle. yetmiş iki artı on dört artı kırk bir. Yani toplamda yüz yirmi yedi bin zümrüt borcumuz var arkadaşlar.
Şey patron, e, şöyle oldu. Telefon Tahsin yüzünden oldu patron. Tahsin kripto madenciliğine başlamış.
Yok mu?
Kripto madenciliğinde bilgisayarlar çalıştırıyor. Bir de su harcıyor buna.
Yok mu?
Evet patron, evet, borçlar birikti.
Yok.
Zoko'ya hak veriyorum Borolo. Yani bu Tahsin garip garip işlere girdi.
Engel.
Köyün içinden geçti.
Abi bana bunu boş verin. Siz bu köyde niye üretim yapmıyorsunuz? Niye tarım yapmıyorsunuz abi? Sen de Koko gibi oyun oynuyorsun bütün gün.
İki kartım kaldı.
Niye tarım yapmıyorsun ya?
Borolo kış geldi, tarım yapamıyorum ki. Ekmekler olmuyor, buğdaylar yetişmiyor. Yalan söyleme abi, bütün gün oyun oynamaktan bıraksana tarlayı şeyi. Oyun oynuyorsun.
Yani teessüf ediyorum size, tamam mı? üç hafta köyü size emanet ettim. Yani köyü borç batağına sokmuşsunuz. yüz yirmi yedi bin zümrüt borcumuz var.
Uno.
Elektrikler gidecek köyden, su gidecek. Ne yapacağız o zaman?
Bence Tahsin'le konuş patron. O bayağı para kazanmıştır yaptığı işten. Kripto madenciliği yaptı. Elektriği de suyu da o harcadı.
En kırmızı.
O ödesin parasını, biz niye ödüyoruz?
Tamam hadi gidin. Gidin vallahi gidin bak. Uğraşamayacağım. Tamam yürüyün.
Allah!
Ya senin ben.
Hadi abi yürüyün yürüyün. Ben bir yolunu bulacağım ya. Hadi gidin abi. Hala bakıyorsunuz ya.
Gitti.
Hala bakıyorsunuz. Yürüyün. Dostlarım ne yapacağız biz ya? Bu kadar borcu ben nasıl ödeyeceğim dostlarım bir gün içerisinde?
Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Nasıl yapacağım ben bu işi?
Artı iki çek.
İmkansız gibi bir şey yani. yüz yirmi, yüz yirmi yedi bin zümrüt borç var. Hesaplayın siz de Yapıyormuş. Şu Tahsin galiba bir şey yapıyormuş. Ona bir sorayım bakayım Tahsin ne yapıyormuş. Kripto madenciliğine mi ne başlamış galiba, herhalde o elektrikli suyu çok harcamış. Bir soralım bakalım dostlarım ama bugün Boralo köyü batabilir yani.
Abi çıkmıyor.
Bir Tahsin'in yanına gidelim bakalım. Tahsin! Tahsin! Oğlum bunlar ne böyle? Dostlarım şunlara bakın. Her yerde bilgisayarlar var. Tahsin bunlar ne? Ulan Tahsin. Demek ki dostlarım elektrik borcu bu yüzden yetmiş iki bin zümrüt olmuş.
Yok mu?
Tahsin burada bin tane bilgisayar çalıştırıyor. Bakın burada aşağıda böyle galiba sunucu onlar, server.
Aa olur engel.
Serverlar falan var. Tahsin! Tahsin her yere niye bilgisayar koydun? Tahsin ne yapmaya çalışıyorsun? Tahsin her yerde bilgisayar var. Ya Tahsin neredesin? Odaya bile giremiyorum dostlarım.
Uno.
Tahsin! Tahsin çık ortaya. Bu borcu ödeyeceğiz Tahsin.
Rengimiz yeşil.
Bu borcu ödeyeceğiz. Neredesin Tahsin? Yukarıda mı acaba? Dur bakayım. Tahsin! Ah Tahsin burada. Tahsin bir bakar mısın buraya?
Uno demedin.
Efendim Boralo. Oğlum
Al.
Oo Uno.
Boralo sen nesin böyle üstün başın yırtılmış, gözlerin mosmor olmuş.
Dur ama yayın işte
Ya.
Ya Boralo battım ya.
Uno. Şimdi Uno. Şimdi Uno.
Kripto, kripto madenciliğine gireyim dedim. Bütün paramı verdim ama battım, hiçbir şeyim kalmadı.
Artık çek.
Yapma ya Tahsin. Nasıl hiçbir şey kalmadı oğlum? Senin yüzünden bu ay elektrik borcu yetmiş iki bin zümrüt gelmiş.
Oh.
Harbiden mi Boralo?
Bir kazanacağım diyorum kazanamıyorum.
Senin yüzünden değil mi? Koko'yla Zoko bütün gün bilgisayar oyunu oynuyor. Tahsin'cim onlar iki tane bilgisayar çalıştırıyorlar. Aşağıya bindim bin tane bilgisayar var kardeşim. Utanmasan tuvalete bile bilgisayar koyacakmışsın. Neyse Tahsin artık kripto madenciliği falan yok kardeşim.
Attım.
Tamam siliyorum bunları, haberin olsun.
Ana.
Hepsini alıyorum. Hepsine el koyuyorum şu anda Boralo Köyü'nün belediye başkanı olarak.
Ana.
Bizi büyük borca sokmuşsun Tahsin. Ya Boralo almasan olur mu? Alma, ben onlara çok emek verdim. Yapacak bir şey yok Tahsin. üç hafta köyden uzaklaştım gittim konsey kalesindeydim. Bütün köyü borç batağında şey yapmışsınız. Her şey borç. Ayağımızın dibine kadar dostlarım, borun boğazımıza kadar borca batmışız yani.
Kart bitti.
Bırak Tahsin, topluyorum bunları. Dostlarım bütün malzemeleri topladım. Evimden çıkan malzemeye bakın Tahsin.
Kartlar bitti. En çok bende az kart var, ben kazandım.
Televizyondan yetmiş iki bin zümrüt elektrik borcu gelmiş.
Ee,
yirmi üç tane köy bilgisayar, yirmi sekiz tane musluk, elli bir tane üç yetmiş beş tane odun, yetmiş yedi, kırk yedi tane odun, yedi bir tane daha bir şey.
Arkadaşlar biz tekrardan kartları yapıp geliyoruz. Kanal, kanalımıza abone olup like atın. Bu güzel yetmiş altı abone.
Boralo bunları neden kapatacaksınız?
Şunu artık benim için mi doksan abone ulaştırın. Biz de beşlenelim ya.
Bilmiyorum Tahsin. Umarım borcu kapatabildiğim zaman.
bence artık bitir ya. Benim
altmış dokuz, yetmiş iki bin zümrüt
Öyle mi?
benim karnım ağrıyor.
borç var. Hadi Tahsin'cim hadi. Daha fazla konuşmak istemiyorum.
Evet daha.